Hoş geldiniz canlarım benim, sevgili takipçilerim. Özledim sizi, biliyorum sizler de özlediniz. Bir haftadır yoktum. Çok mesaj atanlarınız oldu. Teşekkür ederim. Şimdi iyiyim, Allah'a şükür. Siz de sağlığınıza lütfen dikkat edin. Çok ciddi bir influenza salgını var ve ben ona yakalandım. Yani bildiğimiz grip ama gerçekten çok ağır, süründürüyor bildiğiniz ve onun yanına başka şeyler de eklenince ara vermek durumunda kaldım. Çünkü ciddi bir istirahat gerektirdiğini fark ettim. Evet, artık yine birlikteyiz inşallah diyorum ve yılın artık sonlarına doğru, son haftalarına gelirken evet 19 Aralık Pazartesi gününü anlatacağım sizlere. Bakalım gökyüzünde ne gibi gelişmeler, değişiklikler oluyor ve tabii ki bizim için şans getiren güzel saatlerimizden de bahsedeceğim sevgili dostlarım. Evet, yeni bir hafta, Ay Akrep Burcu'nda ve hepimizin hayatını para sarıyor sevgili dostlar. Ay Akrep Burcu'nda olduğunda genellikle ekonomiyle ilgili konulara daha fazla yatkın olacağız. Pazartesi ve salı bunlar çok daha fazla gündemimizde olacak. Hepimizin ödemelerimiz, faturalarımız, borçlarımız, gelir ve gider dengesi, bankalar, krediler, faizler, borçlar gündemimizde olacak. Tabii ki ülke gündeminde de bunlar olacak. Özellikle ekonomiyle ilgili önemli gelişmelere sahne olacak bir hafta başlangıcı yaşayacağız sevgili dostlarım. Ve bu hafta önemli olacak. Hafta sonunda Güneş Oğlak Burcu'na geçecek. Hafta sonuna doğru daha doğrusu. Biliyorsunuz yeni bir yıl, yeni bir döngüyü başlatıyor. Aynı zamanda da bir derece Oğlak Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Tüm toprak gruplarının gerçekten önemli bir süreci olacak. Özellikle Oğlaklar, Başaklar ve Boğa burçları için gerçekten iyi gelecek bir yeni ay olacak. Yeni aydan da bahsedeceğim. Bundan sonra bir video paylaşacağım. Orada bahsedeceğim sevgili dostlarım. Evet, Mars'ımız hala nerede? Retro ve İkizler Burcu'nda seyahatini sürdürüyor ve pazartesi günü tam finansal konular alanında bu ödemeler, bankalar, borçlar dediğimiz gelirler, ortak kazançlarımız, paylaşılan kaynaklarımız alanında. Biraz krizli de bir alandır burası. Ülke gündeminde, dünya gündeminde yine finansla ilgili, yine ekonomiyle ilgili, bütçelerle ilgili konular yer alırken tabii ki bu asgari ücretle ilgili de açıklamaları muhakkak ücret artışlarını da duyacağız sevgili arkadaşlar. Muhtemelen bunlar paylaşılacaktır. Asgari ücret emekliye veya işte memurlara olabilir, bilmiyorum tam olarak hangileri, neler, hangi kısımlar açıklanacak. Ama ülke ekonomisini ilgilendiren de önemli bir süreç olarak gözüküyor.
Ve bugün onun yanı sıra dediğim gibi para gündemimiz olacak gerçekten. Ve birazcık böyle maddi manevi güvenliğimizi ilgilendiren gündemler de bizi çok ilgilendirecek. İşte ortak işlerimiz, ortak planladığımız gündemlerimiz. Efendim mesela son 10 gündür gündemimizde neler var? Biliyorsunuz artık şimdi ayın fazı kapanıyor hafta sonuna doğru ve gündemimizde daha farklı yeni süreçler başlayacak. Dolayısıyla son 15 gündür sağlık sorunu yaşayanlar çok var, biliyorum, söylemiştim de bunu ama geçen hafta da söylemiştim, artık o süreç geçen haftada kaldı. Bu haftadan itibaren hızla bir iyileşme sürecine hepimiz giriyoruz. Üstelik maddi manevi gireceğiz. Bunu da söylemek istiyorum dostlarım. Gündemimizdeki konuların arasında başta çok daha mantıklı düşünmek olacak. Süreç zaten duygusal davranmak değil, aklı başında planlar yapmak, ayağı yere basan kararlar almak, kısa vadeli değil uzun vadeli lütfen gündemlere odaklanın. Günlük rutinlerinizde, hayatımızda böyle kafamızı aklımızı karıştıracak yeni gelişmeler mutlaka tabii ki de oluyor. Oralara işte anlık tepkiler değil, lütfen mantıklı tepkiler verin. Kimsenin etkisi altında kalmamaya çalışın. Bu süreç bizim için çok önemli. Kendimiz için en doğru olanı, en iyi olanı, kendimizin en iyi versiyonunu yaratmaya karar verin, niyet edin sevgili dostlar. Ve bundan sonraki süreçte hayatımızda küçük küçük mucizeler olacağını da unutmayın. Bunu lütfen beyninize yazın arkadaşlar. Aklımıza yazdığımız her şey çünkü gerçekleşiyor ve gökyüzü bu hafta bunları gerçekleştirmek için bazı hazırlıklar içerisinde bu haftada onlardan bir tanesi olacak. Artık yeni yıla giriyoruz. İyisiyle kötüsüyle ağladık, üzüldük, hastalandık, yeni yeni şeyler öğrendik. Huyumuz suyumuz değişti ve akıllandık biraz daha, değil mi? Akıllandık ve bu akılla çok daha üst akılla daha doğrusu hareket edeceğiz. Tüm beynimize güzel şeyleri yazıyoruz. Olumsuz kayıtların hepsini iptal ediyoruz sevgili dostlarım. Gelelim bu haftanın güzel saatlerine. Şimdi bakalım bu hafta neler var, nasıl güzel saatler var, bize neler neler getirecek. 19 Aralık Pazartesi günü 12.05-12.54 arası günün ilk planlama yapmanız için harika, müthiş bir saati ve burada tabii ki Venüs'ün Oğlak'ta Uranüs'te olduğunu düşünürsek güzel haberler getirebilir, sürprizler olabilir, ani tanışmalara da yer verecek bir saat. Planlar yapmak için bu saati değerlendirebilirsiniz. İkinci saati 17.43 18.54 arasında bu akşam saatlerine denk gelen saatle birlikte güzel gelişmelerle beraber hayatımıza sevgi katacak, bizi olumlu yönde etkileyecek önemli işlerimiz için, özellikle sevdiklerimizle zaman geçirmek için, barışma sağlamak için de ve bazı girişimler, sunumlar varsa eğer hayatınızda, planlarınızda bu saati kullanabilirsiniz rahatlıkla. Diğer saatimiz 02 ile 03 gece saatlerine, hatta 03.20'ye kadar da sürecek. Güzel bir uyku çekebiliriz. Umarım sağlıklı uykular dilerim. Güzel rüyalar, güzel haberler getirsin bir sonraki gün bize sevgili dostlarım. Şimdi pazartesi günü 18 ile 19 arasında ayın Şiron'la bir karesi var. Bu saate dikkat. Önemli işleri, önemli görüşmeleri bu saate getirmeyin. Bugünün geneline yayılan bir etki arkadaşlar 19.36'da kesinleşecek ama Mars ve Venüs'ün bir 150'liği var. Malum Ay Akrep Burcu'nda finansal konularda zorluklar getirebilir. İlişkiler için de kopuşlar getirebilir açıkçası. Zorlayıcı olabilir bazıları için. 150'lik demek akrep ve ikizler demek. Akrep ve ikizler ne demek? Parasal anlamlarda bugün. Çünkü Mars ikizler burcunda retro. Biraz geriye dönük iyi, doğru planlamalar yapmak gerekebilir. Mükemmel, harika açılar yok bugün gökyüzünde. Rutinlerimizi korumalıyız. Ruh sağlığımızı korumalıyız. İyi şeyler düşünün lütfen. İyi şeyler yazın aklınıza. Kendimiz için en doğru olanı, kendimiz için en hayırlı olanı kendimize çekmeye lütfen niyet etmeyi unutmayın. Biz tüm evrenin bir halkasıyız. Umutsuzluk diye bir şey yok. Umutsuzluğu da, umudu da biz kendimiz var ediyoruz. Lütfen aklınıza güzel şeyler yazın sevgili dostlarım. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.